İki, üç.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte takla atacağız.
Bugün sizlerle takla atma videoları yapacağız.
Evet.
Hadi o zaman başlayalım. Şimdi ilk ben atıyorum.
Arkadaşlar ben de onu yaparım bakın. Yan
Arkadaşlar biz bunları iyi bir tane çalıştık. Şimdi de bunu yapıyoruz arkadaşlar. Hazırız.
Ay arkadaşlar.
One, two, three, go.
Two, three, go. <laughs>
Arkadaşlar yorgan çok güzel.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar çok yumuşak yastık.
Evet.
Evet şimdi şunu yapalım. Nasıldı ya? Heh şöyle. Bak şöyle ayak.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bakın. Dur dur. Ay, ben yapamadım arkadaşlar. Ama ama şunu yapabiliyoruz.
Arkadaşlar bakın. Ne? Aa, bebek işi canım. Ay, arkadaşlar.
Ha sen şunu mu yaptın? Al. Al ben bunu yaptım gördün mü? Ellerim bak sen şöyle yapar mısın?
Şöyle çıkarıyorum arkadaşlar.
Ellerin şöyle durarken. Sen şöyle yapar mısın? Böyle takla açar mısın?
Atarım. Arkadaşlar bebek işi.
Arkadaşlar sakın denemeyin.
Beni.
Evet arkadaşlar hadi.
Bir de beni deneyin.
Arkadaşlar açıyorum.
Aa!
Aa!
Burnumu yardım galiba.
Aa!
Hadi birazcık da zıplayalım.
Hadi.
Öyle döndürün.
Hadi bir tane daha takla biliyorum ben arkadaşlar bakın. Ay şöyle.
Arkadaşlar bakın ben burada.
Arkadaşlar bakın. Şöyleyim ya. Ters takla açacağım bakın.
Evet. Ben de bakayım.
Gördünüz mü arkadaşlar? Sen açamıyorsun.
Neyse.
<laughs>
Arkadaşlar bakın ben nasıl açıyorum taklacık. Bakın.
Arkadaşlar ben de onu yaparım. Bakın Elif çık.
Çıktım.
Bakın arkadaşlar. Hem de zıplayarak yaparım. Bebek işi.
Ben de
Bak zıplayarak.
yapıyorum. Ay, arkadaşlar.
Ay.
Bebek işi. Bebek işi.
Ay.
Bebiş burnunu yardı. Arkadaşlar isterseniz bir daha bana bakın. İyi izleyin. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ben de yapayım mı?
Güzel.
Bakın şöyle değil mi arkadaşlar? Dur dur Elif sen beni ittirme.
Tamam.
Ya olmuyor ya.
Arkadaşlar bakın.
Aa! Arkadaşlar sen böyle mi yaptın atlayarak? De Elif ittirme.
Öyle yapmadım ya.
Şöyle arkadaşlar. üç, iki, bir,
Sıfır.
Hadi aynı anda yapalım.
Tamam.
Hadi.
Zeliş hani bizim
Hadi on dokuza kadar.
dokuz, sekiz, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
yedi, altı, dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar çok güzel.
Çok güzel. Evet arkadaşlar dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Arkadaşlar çok güzel.
Peki şöyle yapar mısınız arkadaşlar? Elif çık arkadaşlar görsün. Şöyle. Zıp.
Yaparım bebek işi arkadaşlar. İyi izleyin.
Bu bir kişi. Yani şöyle yapacağım demiştim. Böyle değil, şöyle. Arkadaşlar bakın. Ay, ellerim havada olacak. <laughs> Ellerim havada. Şöyle.
Aa! Canım acıdı.
Aa!
Bacağım.
Arkadaşlar ağzımı kırdım.
Aa! Aa!
Aa!
Aa, burnum kırıldı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Aa! Neyse.
Ah.
Arkadaşlar bir de bu Zeliş hani biz on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ah. Yedi. Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte oyun oynayalım.
Oynayalım.
Hadi ne oynayalım?
Zıplayalım.
Evet.
En çok zıplayan kazanır.
<laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
sekiz, on bir, on iki, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş.
Sen daha elli değildin. Sen sayıları atlıyorsun Elif. Arkadaşlar boş. Ah! Arkadaşlar yoruldum. Ah!
Arkadaşlar hadi takla atalım.
Ah! Takla. Aa, taklaya bayılırım.
Hani Zeliş bizim bir tane.
Ya başka bir oyun oynayalım bence. Saklambaç oynayalım mı? Ya hayır.
Hadi. Sıkıcı.
Oyun oynayalım.
Hadi oynayalım.
Hadi.
Yatağa gel şimdi. Zıpla.
Zıplayalım. Evet.
Zeliş vazgeçiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar.
Hadi uyuyalım.
Ay. Hmm.
Ya! Aa, arkadaşlar. Aa, sabah olmuş.
Hadi o zaman taklamıza devam edelim.
Aa. Evet.
Zeliş hani bizim şöyle vardı ya yere düşüyorduk.
Sonra böyle takla atıyorduk. Beş, on, dokuz, yedi,
Ay, sekiz, altı,
beş, dört, üç, iki, bir,
sıfır.
Ha şöyle. Çık.
Öyle değil Zeliş ya.
Nasıl?
Hani böyle yapıyorduk ya bak. Böyle yapıp şöyle yapıyorduk. Bak dümdüz durup sonra arkadan takla atıyoruz arkadaşlar.
Ha şöyle dümdüz durup sonra arkadan takla atıyorduk hadi.
Ay kanka öyle değil bak böyle.
Hadi.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar Zeliş yapamadı.
Hayır yaptım.
Neyse
şöyle zıplayarak şöyle yaptım.
Öyle değil Zeliş bak böyle. Arkadaşlar iyi izleyin.
Ha şöyle. Çık. Çık. Uyuyalım hadi.
Ah, ah.
Günaydın Aa, günaydın arkadaşlar.
arkadaşlar.
Oh güpgündüz olmuş arkadaşlar. Dün bayağı bir yorulmuşum. Oh. Oh.
Spor yapacağız arkadaşlar.
Spor yapalım. Arkadaşlar şuradan birazcık spor aletlerimi alayım. Heh, aldım, spor yapıyorum. Bir, iki, üç, dört,
Arkadaşlar bir dakika bir dakika böyle olmaz.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Şöyle olur.
Bitti. Şimdi şu var arkadaşlar.
üç, dört, beş,
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ah. Ah. Ah, güpgündüz. Günaydın arkadaşlar.
Burada da videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Çok abone, like, abone patlaması, like patlaması.
Arkadaşlar saçlarıma bakar mısınız?
Bye bye.
Evet saçlarım.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz bu arada. Saçlarım da diyor görüşürüz.